Sen, sen ah var ya sen, bir bilebilsen, sana, sana aşık olmak istemiyorum. Ben benden çıktım, ver verebilirsen, sana aşık olmak istemiyorum. Aşk bir heyecandır, bunu anladım. Senden gayrısına böyle olmadım. Gördüğümde, gördüğümde seni heyecanlandım. Sana aşık olmak istemiyorum. Git yar, git yar, git başımdan. Ne olur git buradan, bakmasın gözlerin kaçamaklardan. Etme beni, etme beni bu gurur, bu onurdan. Sana aşık olmak istemiyorum. Bunu derken bile içim yanıyor. Gönlüm gerçek gideceksin sanıyor. Ah deli gönül ah, nasıl kanıyor. Sana aşık olmak istemiyorum. Nesin sen? Nesin sen, farkın ne diğerlerinden? Kıskanır oldum yar sevenlerinden. Yaktın, yaktın bu canı ta ciğerlerinden. Sana aşık olmak istemiyorum. Tepki versen eğer, kırarsan beni, gururluyum, gururluyum çok yar, üzerim seni. Diyemeyişimin, diyemeyişimin budur nedeni. Sana aşık olmak istemiyorum. Halil der bilmem bakışın nedir? Gizli aşk acısı ateşten beter. Karşılıksız sevmek, karşılıksız sevmek yeter be yeter. Sana aşık olmak istemiyorum. Sana aşık olmak istemiyorum.